Çok değerli basın mensuplarımız, 2024 yılının ilk basın toplantısını yapıyoruz. 2024 yılının ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz. Bu arada dün İran'da meydana gelen ve 103 kişinin öldüğü vahşet düzeyindeki bombalama olayıyla ilgili olarak da İran milletine taziyelerimizi ifade etmek istiyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin şehitlerin, kalanların da yaralıların bir an önce sağlıklarına kavuşmaları için Cenab-ı Allah'tan kendilerine şifa vermesini temenni ediyoruz. Ayrıca ölenlerin yakınları, aileleri, İran milleti ve İran hükümetine de başsağlığı ve sabrı cemil diliyoruz. Değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamız Siyonist İsrail'in Orta Doğu'yu Gazzeleştirme planı ile ilgilidir. Bilindiği üzere İran Devrim Muhafızları Komutanlarından Seyyid Razi Musavi'nin Suriye'de, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Hamas'ın başkan yardımcısı Şeyh Salih el-Aruri'nin de Siyonist İsrail yönetimi tarafından yapılan drone saldırısıyla öldürülmeleri ve son olarak İran'ın Kirman eyaletinde 103 kişinin bombalı suikasta kurban gitmeleri Siyonist İsrail Başbakanı Netanyahu'nun savaşı geniş bir alana yayma ve ABD'yi doğrudan işin içine çekme planının bir sonucu olduğunu görmek mümkündür. İsrailli önemli tarihçilerden Profesör Doktor Moshe Zimmermann'ın mevcut Netanyahu yönetimini Nazi Almanyası'nın uyguladığı yöntemlerle eleştirerek Netanyahu Başbakanlığındaki hükümetin ülkeyi demokrasi anlayışı yönetim tarzı yerine kakistokrasi yani vasıfsız kişilerin yönetimiyle yönettiğini ve eğer ki bir sıralama yapılacak olursa Netanyahu'nun birincilik için Nero, Çar Nicholas II veya Donald Trump ile yarışıyor olacağını ifadesi son derece önemli bir tespit olduğunun altını çizmek isteriz.
Değerli basın mensupları, işte kakistokrasi anlayışlı ultraortodoks Siyonist İsrail kabinesinin Orta Doğu'yu büyük bir felaketin eşiğine getirmeye yönelik hamleleri hiç şüphesiz Gazze'deki başarısızlığın faturasının gün geçtikçe kabarması ve iç huzursuzluğun had safhaya ulaştığı bir döneme denk gelmesi ister istemez Netanyahu'nun aleyhine gelişme gösteren ve keskinleşme eğilimine giren içerideki muhalefetin sesini kısmak ve iç dinamiklerdeki olası hareketlenmeleri bir süreliğine dondurmaya yönelik adımlardır. Netanyahu büyük ölçüde güven erozyonuna uğradığı Gazze'de şiddet ve sınır tanımaz vahşetle başarısızlığını örtbas edebilmek adına dinamo etkili stratejilerle kriz içerisinde kriz yöntemlerini kullanarak Orta Doğu'da yeni cepheler oluşturmak suretiyle ABD'yi bir fiil işin içine sokmaya çalışmaktadır. Bir domino etkisiyle geniş bir alana yayılmaya çalışılan krizin anakronik durumuna baktığımızda Netanyahu'nun sıkışıp kaldığı Gazze'den dikkatleri farklı noktaya çekebilmek adına Güney Lübnan ve İran'ı bu ateş çemberinin içerisine çekmek ve ABD'yi ve müttefiklerini bir fiil işin içerisine sokmak suretiyle Gazze üzerindeki kesif bulutların bu bölgelere kaymasını sağlamaya çalışmaktadır. Burada sonuç olarak şunu ifade etmek gerekirse, tüm bu şiddet politikaları yakıcı bir hızla yavaş yavaş bölge üzerindeki etkisini sürdürürken hala İsrail'i tenkitten öte bir adım atılmaması ve ambargo konusunun hala gündeme getirilmemesi ister istemez İsrail yönetiminin şiddet politikasına hız kesmeden devam etmesi ve bu şiddet politikasını daha geniş alanlara yaymaya çalışması sonucunu doğurmaktadır. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere İsrail arkasında büyük desteğini gördüğü Amerika Birleşik Devletleri ne yazık ki bu katliamlara hız vermekte ve durmaksızın bu katliamları, bu vahşeti devam ettirdiklerini görmek mümkündür. Fakat ne yazık ki İslam coğrafyasında Müslüman ülkelerin gerekli önlemleri almak yerine sürekli olarak Toplantılar düzenlenmeleri, yürüyüşler yapmaları, mitingler düzenlemeleri ne yazık ki İsrail'in vahşetini durdurmamaktadır. Burada başta Türk yetkililer olmak üzere bütün bu coğrafyadaki 57 Müslüman ülkenin bir an önce harekete geçerek Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e ambargo uygulamasını bir kez daha burada vurgulamak istiyoruz. Şöyle ki, bilindiği üzere Türkiye başta olmak üzere hala Amerika Birleşik Devletleri ambargo müeyyidelerini uygulamaktadır. İran'a uygulamaktadır, Sudan'a uygulamaktadır, Libya'ya uygulamaktadır. Ve birçok Müslüman ülke bu ambargolar altında inim inim inlerken ne yazık ki bu ülkeler mütekabil olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı ambargo uygulamamaları gerçekten İsrail'in bu vahşetini cesaretlendiren adımların başında gelmektedir. Burada şunu da vurgulamadan geçemeyeceğiz. Sudan'da bildiğiniz üzere yıllardan beri Amerika Birleşik Devletleri Sudan'a ambargo uygulamakta. Sudan halkı kredi kartını kullanamıyor. Ambargodan dolayı birçok ticari emtayı ithal edemiyor ve büyük bir cendere içerisinde. Ama Amerika Birleşik Devletleri bu kadar yoğun ambargo uygularken Sudan'a sadece bir kalemi ambargo dışında tutması ve bunun ihracatına izin vermesi dikkatlerden kaçmamaktadır. Nedir bu ambargo uygulamadıkları kalem? İşte hepimizin de bildiği Arap zamkı. Ne yazık ki bütün dünyada satışı sürdürülen Coca-Cola'nın ana ham maddesini bu oluşturuyor. Ve bunsuz kolanın tadı olmuyor. Eğer ki sadece Sudan Amerika Birleşik Devletleri'ne Arap zamkı ihracatını engelleme yoluna gidecek olursa burada yüz milyonlarca kişi Coca-Cola'dan mahrum kalacaktır. Ve bu tabii ki büyük zararlara yol açacaktır. Elinde büyük kozlar bulunmasına rağmen Müslüman ülkeler başta doğal gaz, petrol vesaire diğer emtalar ne yazık ki Amerika'nın uyguladığı ambargolara karşı adım atamamaları ve pasif kalmaları daha çok burada şiddet politikalarını uygulamasına adeta teşne olmaktadır yöneticiler. Buradan bir an önce şunu ifade etmek istiyoruz. Bütün yöneticilerin Güney Lübnan ve İran'daki gelişmelerden çok önemli dersler çıkartarak bir an önce topyekün Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e ambargo müeyyideleri uygulanması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Bu yapılmadığı takdirde ne yazık ki bu savaş korkarım ki bütün Orta Doğu'yu ateş topu gibi kapsamı içerisine alacak ve Türkiye'mizi de tehlikeli bir gelecek beklemekte olduğunu da burada istemeyerek olsa vurgulamak istiyoruz. Çünkü şu anda Doğu Akdeniz'de ne yazık ki savaş gemileri hazır olarak beklemektedir ve bir kıvılcım beklemektedir bunlar. Ve hedefte şu anda zaten diğer Orta Doğu ülkelerin büyük çoğunu istikrarsızlaştırdılar, yönetim boşluğu oluşturdular. Şu anda iki tane istikrarlı ülke olan İran ve Türkiye hedef tahtasına koymuş vaziyettedirler ve bunların etrafını ne yazık ki son yılların en yoğun silahlı gemiler, en gelişmiş gemiler başta olmak üzere ve diğer gelişmiş silahlarla donatarak etrafımızı adeta bizim nefes borularımızı kesmeye çalışmaktadır. Burada tekrar tekrar üzerine basarak Türkiye başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e gereken cevabı vermek için sadece mitinglerle yetinmemesi, gösterilerle, yürüyüşlerle yetinmemesi ve haklarımızı korumak adına mutlak suretle ambargoları başlatmamız gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Eğer bunlar yapılmayacak olursa Suriye'nin kuzeyinde NATO ülkesi olmamıza rağmen Amerika Birleşik Devletleri bizi kuşatıyorsa, NATO üyesi olmamıza rağmen Yunanistan'da bir NATO ülkesi olan Türkiye'nin karşısında Dede Ağaç'ta büyük bir silah yığınağı yapıyorsa bunlara karşı iyi niyet göstergesi ortaya koymadıkları için gerekli tedbirlerin şimdiden alınmasının gerekli olduğunu ifade etmek istiyoruz. Ve inşallah gerekli tedbirler alındığı takdirde aynen Erbakan hocamızın Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra üsleri kapatması gibi burada Türkiye'nin üsleri kapatma yoluna gitmesi ve Malatya Kürecik'in de bir an önce kapatılması gerektiğini ifade ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye savunması için Patriotları vermezken İsrail'in savunması için Kürecik savunma sistemini bizim topraklarımız üzerinde kurması gerçekten garipsenecek bir olaydır ve bunun kabul edilebilir hiçbir tarafı olmadığını bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Bölge ülkeleri başta olmak üzere bir an önce bunlarla işbirliğine gidip gerekli adımların atılmasını beklediğimizi özellikle vurgulamak istiyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Çok teşekkürler efendim.